Merhabalar herkese. Daha önceki videolarımızda e-ticaret süreçlerinden ve e-ticaret yazılım platformlarından bahsettik. Peki bu e-ticaret yazılım platformları nasıl hayata geçiyor? Bu videomuzda da proje yönetiminden ve proje yönetim metodolojisi olan Agile'den bahsediyor olacağız. Yazılım projeleri günümüze kadar farklı metodolojilerde yönetildi. Daha önce benim ilk işe başladığım zamanlarda Waterfall metodolojisi daha çok kullanılıyordu. Ancak günümüzde Agile metodoloji, çevik metodoloji daha çok kullanılıyor. Bu tabii ki çok geniş, büyük bir konu. Burada ben bütün detaylarına girmeyeceğim ama çok kısa bahsetmek istiyorum. Çevik metodolojinin aslında ana amacı hızlı projeler hayata geçirebilmek. Neden bu metodolojiye günümüzde ihtiyaç var? Çünkü artık her şey çok hızlı değişiyor. İhtiyaçlarımız, müşterilerinin beklentileri, rekabet ortamında diğer rakiplerimize yetişebilmek için yapmamız gerekenler çok hızlı bir şekilde değişiyor. Dolayısıyla önceki dönemlerdeki gibi biz kapsamımızı belirleyelim, geliştirmelerimizi yapalım, proje canlıya geçsin, bir sene, iki sene projeler sürsün. Bunlar artık mümkün değil. Çünkü artık bir ayda bile bütün fikrimiz, bütün deneyimimiz değişebiliyor. Dolayısıyla bizim çok daha hızlı bir şekilde istediklerimizi hayata geçirebilecek metodolojiye ihtiyacımız var. Bu da sektörce kabul edilen Agile Çevik Proje Yönetim Metodolojisi. Bu metodolojinin içinde yine bir Scrum metodu var. Bu da minimum iki haftadan maksimum dört haftaya kadar olacak sprintler koşarak projeleri hayata geçirmek anlamına geliyor. Burada ne demek? Aslında bir projemiz var. Projenin içinde farklı farklı roller var. Yani düşünün, bir e-ticaret sitesinden, platformundan bahsediyoruz. Daha önceki videolarımızda bahsettik ne kadar çok özellik, ne kadar çok uygulama var. Bunların hepsini hayata geçirmek için bir kişi, iki kişi yeterli değil. Projenin büyüklüğüne göre beşer kişilik, onar kişilik, yirmi kişilik proje ekipleri olabiliyor. Bunların içinde farklı farklı roller ve sorumluluklar var. Bunlara kısaca değinecek olursak, proje yöneticisi aslında bütün o projenin teslim edilmesinden sorumlu olan kişi. Burada projenin bütçesinin yönetimi, kapsamının yönetimi, risklerinin yönetimi, zaman yönetimi, kaynaklarının yönetimi, bunların hepsinden sorumlu. Burada ne yapıyor? En en önemli özelliği güçlü iletişim. Ekipteki bütün herkesle iletişim kuruyor. Buradaki bilgileri topluyor ve bunları harmanlayarak aslında bütün raporlamalarını üst yönetime, stakeholder dediğimiz paydaşlara yapıyor. En önemli rollerden bir tanesi. Onunla beraber eğer Scrum metodunu kullanıyorsanız günlük Scrum toplantıları, daily toplantılar oluyor. Bu da nedir? Bütün ekibin bir araya geldiği günlük kısa on dakikalık, on beş dakikalık bilgilendirme toplantıları. Burada bu toplantıları kısa, herkesin zamanından çalmadan verimli bir şekilde bitirebilmek için Scrum Master dediğimiz bu toplantı yöneticileri oluyor. Bu rol de çok önemli çünkü herkesi yönlendirip hızlı bir şekilde toplantını yapıp herkesin gerekli bilgiyi gerekli kişilere iletilmesini sağlıyor. Bunun haricinde projenin içinde teknik ekibimiz ve fonksiyonel ekibimiz bulunuyor. Teknik ekip içinde developerlar, backend developerlar, frontend developerlar olarak ayrılabiliyor. Developer ekibinin başında bir team lead ve bir çözüm mimarı, teknik çözüm mimarı bulunabiliyor. Projenin farklı fazlarında bu arkadaşların farklı görevleri oluyor. Fonksiyonel tarafta ise iş analistlerimiz, testerlarımız ve fonksiyonel çözüm mimarımız bulunuyor. Yine projenin başından sonuna kadar bu arkadaşların farklı dönemlerde farklı görevleri bulunuyor. Proje boyunca hepimizin başına farklı farklı aksaklıklar geliyor. Bunları yok saymamız mümkün değil. Projeye başlarken her şey çok güzel olacak, hiçbir aksaklık görmeyeceğiz, planladığımız gibi gidecek her şey diye düşünmek aslında en büyük yanlışımız olur. Çünkü yol boyunca karşımıza farklı farklı engeller, farklı farklı açık konular çıkıyor olacak. Önemli olan bunlarla nasıl baş ettiğimiz. Bunun da aslında çok basit bir yöntemi var. İletişim, günlük toplantılar, günlük yazılı mesajlar, mailler. Bunlar çok önemli. Aslında çok basit gibi gözüküyor ama yapmayı atladığımız zaman sonucu büyük olabiliyor. Burada proje yöneticisinin ana görevi aslında bu ortamı da sağlayabilmek. Projelerin başarıyla hayata geçmesi için doğru ekibin kurulması, iletişimin sağlanması ve motivasyonun her zaman yüksek tutulması çok önemli. Bu görev sadece proje yöneticisindeymiş gibi gözükse de aslında ekibin içindeki bütün arkadaşlarımızın sorumlulukları arasında. Evet, aslında bahsettiğimiz gibi Agile proje yönetim metodolojisi ve proje yönetimi çok daha derin incelenmesi ve öğrenilmesi gereken konular. Ben sadece e-ticaret projelerinde ve S A P Commerce Cloud uygulamalarımızda nelere dikkat ettiğimizden birazcık bahsetmek istedim. Yorumlarda merak ettiğiniz konuları bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.